Bildiri. Yerel yönetiminin Er-Reşid Oteli'nde yasa dışı bir oturumla kurulması ardından ve Türkmen listesi başta olmak üzere yerel seçimleri kazanan diğer kesimlerin dışlanmasından bu yana bölgenin ihtiyaç du- duyduğu uzlaşı ve toplumsal uyumu ciddi şekilde zedeleyen çalkantalı bir durum yaşanmaktadır. Seçim kanununun on üçüncü maddesine göre ildeki tüm bileşenlerin yerel yönetimde dahil edilmesi zorunlu kılmış ve Başbakan Muhammed Şia Es-Sudani tarafından iki bin yirmi dört yılının Şubat ayında başlatılan ve tüm kesimlerin yerel yönetimine dahil edilmesi hususunu vurgulayan Kerkük Yönetim Koalisyonu girişimini teyit etmiştir. Bu bağlamda girişimi destekleyen ilk bizler olduk. Ancak Er-Reşid Oteli hükümetinin temsilcileri seçim yasasını ihlal etmekten ve Sayın Başbakan'ın başlattığı girişimi reddetmekten kaçınmadı. iki bin üç sonrası deneyimler, Kerkük'te mutabakat ve gerçek ortaklığı dayanmayan herhangi bir yerel yönetimi güvenlik, siyasi, hizmet ve idari istikrar sağlamayacağına tüm taraflara açıkça kanıtlamıştır. Bugün bölgenin yaşadığı durum, kötü hizmetlerden yanı sıra meclis oturumlarının kesintiye uğraması ve Er-Reşid Oteli hükümetinin kurulan arasında fikir birliği olmaması gibi bileşenlerin temsilcileri yönetiminde kendi temsilcilerini seçtiği gerçek bir ortak yönetimi mevcut olmadığı ortaya koymaktadır. İdari mahkemeden anayasa ve kanuna uygun bir şekilde taraflara tanınan davayı sonuçlandırmamasını yok saymalara son vererek bileşenlerin ve kazanan kesimlerin karşı adil bir tutum sergilemesi temenni eder. Ayrıca Irak'ta diğer şehirlerde olduğu gibi yasa ihlal edildiğinde mahkemenin gerektiği tedbirleri alması gibi benzer duruş beklediğimizi belirtmek isteriz. Ayrıca Sayın Başbakanımızı ve tüm siyasi tarafları Kerkük'ün durumunu gözden geçirmeye ve bölgeyi şüpheli gündemlerden geç, geç, geçirmek amacıyla sorunlar yaratarak bölge halkına baskı uygulayan federal güvenliğin olmadığı eski dönemine geri döndürmeye çağırıyoruz. Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi Listesi, Siyade Partisi ve Kerkük'teki Arap Koalisyonu on dokuz Ocak iki bin yirmi beş.